Tarım Orman Bakanlığı ilgili Genel Müdürlüğü'nün e, burada e, bir orman yangınında orman işçisinin yangın sırasında giyeceği kıyafet standartları muhakkak vardır. Tatbikatlar yapılmıştır. E, teçhizat olarak da bir oksijen ve kıyafet, yanmaya dayanıklı kıyafet ve iletişim, gördüğünüz gibi iletişim eksikliği de dün olmuştur. Bu nedenle ben e, bu ilgililere şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz askeriyede bir tim olayı vardır, on kişilik. O timin muhakkak bir tanesi ilk e, asker ya doktordur ya da bir sağlıkçıdır. Demek oluyor ki siz orman yangınında iki tane eksiğiniz var. Ormana gönderdiğiniz bu e, tarım işçilerinin içerisine muhakkak ilk yardım eğitimi almış, yangında tedavi gerektirecek teçhizatla donanmış kişiyi de bence e, iletişim de dahil, araç da dahil koyulmamız gerektiği ortaya çıktı ve her şartlarda yukarıda e, dün yine açık kaynakta ses duydum ve aynısını düşünmüştüm zaten. O ne olur uçak tam bu bölgeye e, suyu döksün diye. Biliyorsunuz askeriyede çok güzel bir olay vardır. Yerden askeri görevli bilgi verir uçağa, uçak bombalayacağı yeri bilir. Onun için bu eğitimin de alınması lazım. Yukarıda helikopter ve uçağı, yerdeki bu itfaiye eğitimcileri ya da işçileri arasındaki bu konuda bilgili olan hemen iletişime geçip uçağın ya da helikopterin suyu boşaltacağı yeri de halletmesi lazım. Bakın yukarı mağarada zehirlendikleri de ortaya çıkıyor. Bu hani argo şeyde halk dilinde bir nispet, bir nasihat esprisi var ya. Bu nedenle bu soruşturmada ne olur? İşçi sağlığı, işçi güvenliği risk, orman yangınlarının risk haritası ve işçi sağlığı, buradaki çalışanların iş güvenliği, işçi sağlığının da ele alınması lazım. Bence Tarım ve Orman Bakanlığı'nın ayrılması lazım. Orman Bakanlığı'ndaki orman yangınlarının da kesinlikle AFAD'ın, afet dünkü bu ele alınması lazım. Çünkü orada gördüğümüz kadarıyla afet kadar, AFAD kadar deneyimli ihtiyaç vardı. Bizim Sağlık Bakanlığı UMKE'si var. yüz on iki orada. Kurtarmaya gelenlerin bile dün gördünüz kıyafetleri yangına dayanıklı ve gerek, gerekli teçhizatları yoktu. Ee, bu bir şey olsun, e, kötü bir ders. Allah rahmet eylesin. Ee, bir daha böyle bir e, olaya, böyle bir acı, çok kötü bir tecrübe.
Kötü bir tecrübe oldu yani. Gerçekten çok kötü bir tecrübe oldu.
Hepsi de aslanlar gibi ölen şehitlerin hepsinin bakıyorum çocuklar vatanperver, eğitimli, e, bu ülke için canlarını feda edebilecek çocuklar. Hürjet olsun, endüstri mühendisi olsun. Zaten deprem bölgelerinde uğraşmışlar, yardım etmişler, insan kurtarmışlar. Diğer orman işçileri deseniz severek bu mesleği seçmişler. Dozer operatörü belediyeden buraya geçmiş. Ama e, ben e, şu anda bu yangının ilgili olduğu genel müdürden e, bazı şey istiyorum, yani <laughs> yemek istemiyorum.
Görev, görev sıkıntısı olmuş. İdari soruşturma da zaten ortaya çıkacak.
Evet, evet Sayın Afşin.
Biz tekrar başsağlığı diyoruz. Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ediyorum. Efendim bir şehidimiz daha var. Onu da aktaracağım. Kendisi balayından yeni dönmüştü. Şehit Tolunay Kocaman. Efendim on dört Temmuz'da evlendi ve üç gün önce balayından dönerek yangında ne yazık ki bu mücadeleye katıldığını ve şehit olduğunu sizlere aktarmak istedim.
Evet.